PARAZULA ile para transferi. PARAZULA, 7/24 para transferi yapabileceğiniz elektronik bir cüzdan sistemidir. Öncelikle parazula.com adresinden kendimize ücretsiz bir hesap oluşturuyoruz. Hesabımızı başarılı bir şekilde oluşturduktan sonra PARAZULA hesabımıza giriş sağlıyoruz. Ardından PARAZULA hesabımıza bakiye yüklememiz gerekiyor. Para yatır sekmesine girdikten sonra yatırım yapacağımız bankamızı işaretliyoruz. Sonrasında gönderim yapacağımız IBAN bilgisi karşımıza çıkacaktır. Mobil bankacılığımız üzerinden gönderim işlemimizi sağlıyoruz. Havalemizi yaparken havale açıklamasına TC kimlik no veya PARAZULA hesap numaramızı yazmamız gerekmektedir. İşlemleri tamamladıktan sonra sitemizin para yatırma sekmesine girerek Parazula'ya giriş sağlıyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Açılan ekranda yatırım yapmak istediğimiz tutarı belirterek işleme devam ediyoruz. Sonrasında Parazula'ya kayıtlı telefon numarası veya mail adresimizi yazarak ilerliyoruz. Son olarak telefonumuza gelen onay kodunu da yazdıktan sonra yapmamız gereken işlemler bitiyor. Paranız en kısa sürede hesabınıza yansıyacaktır. Bol şanslar dileriz.